Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan sevgiler, selamlar. Sevgili takipçilerim, bugün sizlerle her yerde trend olan ve olmaya devam eden Dubai çikolatası yapacağız. Bu tarif sizlere çikolataların piri olan çok kıymetli dostum Gülseren şefimden bir armağan. Beni kırmadığı ve bu tarifi bizlerle, sizlerle paylaştığı için huzurlarınızda sizin de adınıza ona binlerce teşekkürlerimi gönderiyorum buradan. Evet, başlamadan evvel sevgili Şebnem ve Eylül bu tarifi benden ısrarla istemiştiniz. Şimdi araştırdım ancak bugüne kısmetmiş, hayırlı uğurlu olsun hepimize. Evet, şöyle beş yüz gram kadar kabuklu fıstığımız var. Ben ne yazık ki, e, tuzsuz, e, fıstık içi bulamadım. O yüzden kavrulmuş tuzsuz böyle çekirdekli, e, fıstık aldım. Ve kırk dakika boyunca sabırla fıstıklarımı böyle ayıkladım. Elime de korumak için <laughs> ellerimi eldiven geçirdim. Bakın bu şekilde fıstıklarımızı ayıkladık. Bir bezin arasında dış kabuklarından bu şekilde birazcık ovalayarak ve eleyerek dış kabuklarından da kurtarmış olduk. Evet, tam yarı yarıya fıstığımız oldu. beş yüz gramdan, e, iki yüz elli gram kadar fıstık elde ettik, fıstık içi. beş yüz gram kadar da kadayıfım vardı. Akşamdan buzluğa koydum. Buzluğa konulduğu vakit bu şekilde kolay bir şekilde, e, kırıklayabiliyoruz. Tavamıza alabiliyoruz kolayca. Evet, kızgın olan tavamıza kadayıflarımızı alıyoruz. Orta ateşe getiriyoruz tavamızın altını ve şöyle altın rengine gelesiye kadar durmadan karıştırıyoruz. Hafif kavrulan kadayıfımızın içine altı tepeleme yemek kaşığı toz şeker, iki tepeleme yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyoruz. Kavrulana kadar, içindeki tereyağımız eriyene kadar karıştırarak kısık ateşte devam ediyoruz kadayıfımızı kavurmaya. Ama lütfen çok fazla kahverengi olmasın kadayıfımız, tadı acımasın lütfen. Bakın bu şekilde altın rengini aldığı vakit tavamızı ocağımızdan alıyoruz. Kalıplarımızı görüyoruz. İki tane blok çikolata kalıbım var. Bir tane de büyükçe tırtıl kalıbım var. Hepsini dolduracağız inşallah. Üç tane bitter çikolata ve beş tane de sütlü çikolatam var yüzer gramlıktan. Kırpıklıyoruz. Kaynar suyun üzerinde benmari usulü arada sırada karıştırarak çikolatalarımızı eritiyoruz.
yüz gram kadar da beyaz çikolatamız var değerli izleyicilerim. iki kaşık kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Ben fındık yağı kullandım. Siz dilerseniz normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz tarifimizde. Onu da eriteceğiz. iki kaşık da tahinimiz var. Bir kenara ayıracağız. Tarifimizde kullanmak üzere. Evet, çikolatamız güzel bir şekilde eriyor. Beyaz çikolatamız da eridi. Karıştırıyoruz. Kalıplarımızı tezgahımıza alıyoruz. Benim iç harcım bir blok çikolata kalıbımla tırtılı doldurmaya yetti. Yetmeyen kısmına da kavrulmuş fındık içimden iç harcı hazırladım bu usul ile. O da çok güzel oldu. İnanın, fıstıktan da güzel oldu diyebilirim. O da ayrıyeten bir alternatif olsun siz değerli takipçilerim için. Çikolatamızı kalıplarımıza alıyoruz. Ne ince ne de kalın olsun lütfen. Kalıplarımıza şöyle yayıyoruz çikolatamızı. Fazla gelen kısmı tekrar tabağımıza alıyoruz. Kenarlarına da olmak üzere, tabanına olmak üzere hiçbir yeri boş kalmasın. Güzelce sıvıyoruz çikolatamızı. Beyaz çikolatamızdan şöyle bir çay kaşığının ucu ile kalıplarımızın dibine bu şekilde beyaz çikolata serpiştiriyoruz. O da güzel bir desen verecek. Ve üzerine çikolatalarımızı alıyoruz. Tıpkı tırtıllı kalıpta olduğu üzere bu kalıplarımızı da ne ince ne kalın olmak üzere çikolatamızla sıvıyoruz. Hazırladıktan sonra buzluğumuza kaldıracağız. Fındıklı harcımızı da değerli izleyicilerim bir buçuk çay bardağı kavrulmuş fındık kullandım. Birer yemek kaşığı beyaz çikolata ve tahin kullandım. Bir küçük fincan da sıvı fındık yağımı ilave ettim. Bir e, su bardağı kadar e, kadayıf kullandım. O da fevkalade çok güzel bir iç harcı oldu. Evet, kalıplarımız hazırlandı. Buzluğumuza gönderiyoruz.
Antep fıstıklarımızı rondomuza alıyoruz. Güzel bir şekilde fıstıklarımızı çekiyoruz. Tahinimizi ilave ediyoruz. üç kaşık kadar beyaz çikolatamızı, erittiğimiz beyaz çikolatamızı ilave ediyoruz. Rondomuzdan çekmeye devam ediyoruz. Bir küçük fincan kadar sıvı fındık yağımızı ilave ediyoruz. Siz normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama zeytinyağı olmasın lütfen. Zeytinyağı biraz ağır geliyor bu tarifimizde. Evet, şöyle bir kıvamına bakıyoruz. iki kaşık kadar daha beyaz çikolatamızı ilave ediyoruz. Çekmeye devam ediyoruz rondomuzdan. Çok lezzetli ve çok sağlıklı bir iç harcı hazırlıyoruz değerli izleyicilerim. Kalıbımıza, karıştırma kabımıza alıyoruz harcımızı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yarım fincan kadar fındık yağımızdan daha ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Üzerine bir buçuk su bardağı hazırlamış olduğumuz kadayıfımızı ekliyoruz ve artı iki tepeleme yemek kaşığı. Karıştırıyoruz. Sevgili izleyicilerim, maliyeti bana on yedi on sekiz euroya, e, denk geldi ama yapacağımız çikolata inanın elli altmış euroluk çikolataya bedel olacak. Dubai çikolatası gerçekten çok pahalı bir çikolata, orijinalini almaya kalktığımız vakit. Ve bizim yaptığımız katkısız, e, güzel yağlarla, e, ellerimizle kırdığımız fıstıklarımızla daha sağlıklı, daha güzel, daha lezzetli olduğunun garantisini size verebilirim. Evet, iç harcımız, tırtılımız ve bir blok çikolata kalıbımızı doldurdu. Ama böyle göründüğüne bakmayın, kalıplarım oldukça büyük. E, çünkü arkada büyük, e, bir topluluk bekliyor bu güzel tarifi tatmak, <laughs> yemek için. O yüzden biraz bolca, e, yaptık, e, çikolatamızı. Siz malzemeleri yarı yarıya ya da üçte birine indirgeyerek daha az miktarda yapabilirsiniz.
Evet, dengeli bir şekilde iç harcımızı kalıplarımıza, dondurmuş olduğumuz kalıplarımıza yerleştiriyoruz. Üzerine çikolatamızı serpiştiriyoruz ve ne ince ne de kalın olmasına lütfen dikkat edelim. Şöyle sallayalım. Hafif hafif yere vurarak çikolatamızın iyice yerleştir-, yerleşmesine yardımcı olalım. Evet, tırtılımızı da aynı şekilde çikolatamızla bezeyelim ve işlemimiz bittikten sonra buzlukta yerini alsın. Servis edilmek üzere bekleye dursun bizi bu güzel çikolata. Toplamda iki buçuk kilo kadar, e, Dubai çikolatası elde ettik sevgili izleyicilerim. Yani az uz değil. Evet, kalıplarımız doğru buzluğumuzda yerini alıyor. Bu arada fındıklı harcımızı da hazırladık. Açıklamalar kısmına ayrıyeten de yazacağım miktarını. Oradan da yararlanabilirsiniz. Evet, bir bardak kadar da kadayıfımızı harcımıza gönderiyoruz, ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. İkinci boş kalan blok çikolata kabımızı da bu harcımızla dolduruyoruz. İnanın bu da fıstıklıyı aratmayacak kadar lezzetli oldu. Alternatif olarak aklınızda bulunsun. Evet, çikolatamızı da güzelce üzerine sürdükten sonra bu kalıbımız da buzlukta yerini alacak. İyice donduktan sonra servise alabiliriz.
Evet sevgili izleyicilerim, ünlü çikolatamız bizimle buluştu. Kalıplarımızı ters çeviriyoruz. Kalıplarından çikolatalarımızı kurtarıyoruz. Bakın enfes görünüyor değil mi? Tadına da baktım. Daha sonra biliyorsunuz sizlerin huzurunda da tadına baktım. Gerçekten harikulade oldular. Biraz maliyetli bir çikolata ama dediğim gibi fırsat bulduğunuzda denerseniz lezzeti konusunda bana hak vereceğinize eminim. Buradan sevgili şefime, sevgili dostuma tekrar tekrar teşekkür ediyorum bu güzel tarifi bizimle paylaştığı için. Evet, tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerim, hala kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşıyorsunuz lütfen. Bir tarifimizin daha da sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, izleyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli izleyicilerim.